Bu şiirimi adı inci tanesinde saklı olan ve büyüğüne Farsça dürre denilen çok değerli bir arkadaşıma ithaf ediyorum. Gün olur, an olur, efsunlu bakışlarında gök kuşağı renkleriyle gülümser. Suya doymayan çorak gönüller bir kez daha yağmur ister. Söyleşir şafak yıldızlarla. Beyaz kasımpatalar açar aynı boy. Lakin umutsuz olanlar için görüp de bir türlü ulaşılmayan sahil olur zamanla varılmaz koy. Dahası kar yağmadan da dağ başında kalınır mahsur. En sığ nehirler geçilmez olur. Her gün yürümekle aşınan yollar giderek sarp yokuş olur. Gün olur, soluklandığımız tek vaha, ani fırtınalarla gözlerimize dolan kum, acıyla yudumladığımız zakkum umutla kesilir boğazımızda zemzem. Her gün aynalarda boy verdiğin siyah saçların örtüşen lale, taze baharlar için elzem. Ayrılık vakti yaklaştığında her şey gömülür derin bir melale. İnci tanem, hoşça kal. Ziyadesiyle sevgiye doy ve gözlerinin bilge derinliklerinde nereye kaçsam karşılıyor beni masmavi bir koy.